Gönen Karadeniz Emlak'tan herkese merhabalar. Evet sevgili izleyenler, bugün de e, oldukça büyük yeni sıfır bir dairenin tanıtımıyla daha sizlerle birlikteyiz. Bugün beş artı bir e, daireyi sizlerle tanıtacağım. Gördüğünüz üzere inanılmaz büyüklükte bir e, merdiven girişi ve hol var. Şöyle dış merdivenlerden sizlere yavaş yavaş göstermeye başlamak istiyorum. Yine hali hazırda bir asansörümüz takılmış durumda. Çünkü en üst kattayız. Dubleks bir daire sizlerle paylaşacağım. beş artı bir yeni yapılmış, daha tozları üzerinde sıfır bir daire. Evet, beş artı bir dairemiz oldukça güneş alabilen e, bir daire. Şöyle yavaş yavaş dairemizin girişini yapıyoruz. Her şey birinci sınıf, e, güvenliğiniz de düşünülmüş. Onu da sizlerle paylaşmak istedim. Audi güvenlik sistemleri takılmış. Tavanları yüksek, yaklaşık üç metre ve yüksekliğinde bir tavan yapılmış. Dairemizin e, kapısı bu şekilde bir çelik kapı yapılmış. Pırıl pırıl. Aynı zamanda beş artı bir dairemizin hemen girişinde sol tarafında güzel bir ayakkabılık, pardüselik ne olarak düşünürseniz e, yapılmış boydan boya. Kapımızın hemen arkasında yine askılığımız var. Sizlerle burayı da paylaşmak istedim. Çok şık bir daire tanıtımıyla çünkü sizlerle birlikteyiz. Evet. Şimdi dairemize ilk girişimizi yapıyoruz. Girerken şöyle güzel sağ tarafta muhteşem büyüklükte bir salon bizi karşılıyor. Gördüğünüz gibi e, kapı kulupları birinci sınıf, kapılar birinci sınıf yapılmış, düşünülmüş. Tavanlar oldukça yüksek ve tavanlarda birinci sınıf malzemeli spotlarımız var. Spotlar kullanılmış. Burası büyük bir salon. Bu salona hemen hemen her eşya sığar. Çok güzel e, tavanlarda yine karton piyerlerimiz var. Avize yeri bırakılmış tavanda. İçerisi güneş alıyor. Ve misafir odamızı şöyle yavaş yavaş sizlere göstermek istiyorum. Gayet büyük bir misafir odamız var. Şık tavanlı, şık lambalı, yerler parke ve birinci sınıf. Gördüğünüz gibi süpürgelikler bile parkelerin kalın bir şekilde yapılmış. Ve çerçevelerimiz gri, son model çerçeveler. Ve misafir odasından e, sevgili izleyicilerimiz hemen bir balkonumuz var. Şöyle balkonumuza çıkışımızı yapmak istiyorum. Şöyle gri taşlar kullanılmış. Balkonumuz oldukça